ERGÜNDİLER. Hacker saldırısı. Bazen gazete haberleri çok şey anlatır. Eğer unutmadan gelişmeleri takip edebilirseniz, not alabilirseniz oturduğunuz yerden üst düzey bir büyükelçi kadar, devlet adamı kadar sağlam analizler yapabilirsiniz. Günün en derin haberi Pekin'den geldi. Almanya'nın Pekin Büyükelçisi Profesör Doktor Jan Hecker hayatını kaybetti. İki hafta önce göreve başlayan büyükelçinin neden öldüğü açıklanmadı. Hastalık yok, kaza yok, kalp krizi yok ama ölüm var. Almanya şokta, Merkel'de. Devam. Tarihler iki bin on altı Haziran ayını gösterirken İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore basına konuşuyordu. Sonrasında İngiliz istihbaratının başına gelecek olan Moore çok önemli hususların altını çiziyordu. Moore, Türkiye'nin Milli Savaş Uçağı projesine destek vermek istediklerini açıklıyordu. Büyükelçi, Türkiye'nin düşündüğü bu milli uçak projesini tek başına yapması mümkün değil. Proje çok büyük, projede yer almak istiyoruz. Anlaşma aşamasına geldik. Bu savaş uçağını üçüncü ülkelere satacağız. Bu sadece bir teknoloji paylaşımı, ticari ortaklık değil, aynı zamanda stratejik ortaklık dedi. Hemen akla, peki İngiltere neden Türkiye ile bilgi, teknoloji paylaşıyordu, amacı neydi soruları geliyordu. Cevap hazırdı, net ve açıktı. Bir, hükümetimiz kendi şirketlerinin iş hacmini geliştirmek istiyor. İkincisi, daha derin bir gerekçe, böyle projeler iki ülkenin başka türlü geliştiremeyeceği askeri bağların kurulmasına vesile olur. Biz de NATO ortağıyız ve böyle projelerle bu ortaklığımızın köklerini daha derine indirme imkanı buluyoruz. Üçüncüsü, buna bizim de ihtiyacımız var. Zaten Moore'un bu söyleşiyi verdiği iki bin on altıya kadar Türkiye devamlı olarak saldırı altında kalmış, sarsıntı üstüne sarsıntı yaşamıştı. on beş Temmuz'da Türkiye'nin yanında olan ve bunu Dışişleri Bakanı'nı arayıp söyleyen de Richard Moore'dan başkası değildi. Kalkışmadan dört gün sonra gelen de Alan Duncan'dı. İngiliz bakan yani. İngiltere üye olduğundan beri Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin dahil olmasını istedi. Gizli gündeme göre Londra-Ankara birlikte gücüyle, oy oranıyla Avrupa'yı içeriden kontrol eder hale gelecekti. Almanya'da, Fransa'da bunu bildiği için uyurken bile Türkiye Avrupa Birliği'ne giremez diyordu. iki bin on altıda İngilizler sandığa gidiyor ve yüzde elli iki ile A B'ye veda ediyordu, Brexit diyorlardı. Ancak İngiltere'de kendi içinde iki parçaydı, sandıktan çıksa da yasallaşması kolay olmuyordu. Hükümetler devriliyor, parlamento sandıktan çıkan sonucun hayata geçmesine izin vermiyordu. Hatırlarsanız en son Boris Johnson parlamentoyu tatile yolladı da, yani yumuşak darbe yaparak Brexit onaylandı. Bir önceki başkan Theresa May zamanında parlamento üç kez A B'den çıkışı durdurdu.
Britanya'da Brexit referandumu yirmi üç Haziran iki bin on altı tarihinde yapıldı. Britanya halkının yüzde elli bir nokta dokuzu A B'den çıkma, yüzde kırk sekiz nokta biri A B'de kalma yönünde oy kullandı. Referandumun beklendiğinin tam tersi sonuç vermesi üzerine Başbakan David Cameron, Brexit sürecini kendisinin yürütemeyeceğini açıklayarak istifa etti. Cameron Brexit'i istemiyordu, yerine gelen Theresa May de Brexit yanlısı değildi. Bu denklemde Boris Johnson'ın önü açıldı. Başkan Trump seçilmeden önce bile Brexit'e destek veriyordu. Daha sonra Başbakan May beni dinlemedi, A B ile görüşmelerde dediğimi yapsa bu kadar zorlanmazdı diyecekti. Aslında perde gerisinde A B D'den esen rüzgar Avrupa'yı yalnız bırakmak ve örselemek istiyordu. Merkel de Macron da bunu biliyor ve görüyordu. İngiltere'nin aldığı bu karardan sonra Türkiye için büyük fırsat doğdu. Dengeyi iyi okuyan Türkiye önemli bir hamle yaptı. Ya Washington-Londra ya da Berlin-Paris denkleminde olacaktı, ilk seçeneği tercih etti. Dolayısıyla Londra Ankara'ya yanaştı, omuz verdi. Türkiye içinde yaşanan değişimlerin ana ekseni bu yakınlaşmaydı. Biz sonuçlarını görüyorduk. Aradan dört yıl geçti, iki bin yirmiye geldik. Yine gazetelerden öğrendik ki iki İngiliz savaş uçağı Konya'da. İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait iki Eurofighter Typhoon savaş uçağı Konya'daki üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'na geldi. Bizim F on altılarla uçtu, bizim pilotlar ve teknik ekip misafir uçakların tüm bilgilerini aldı mı almadı mı bilmiyorum. Ancak eldeki uçaklarla kıyas yapmak için önemli bir fırsat yakalandığı kesindi. Öte yandan Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Libya'da, Ermenistan'da Avrupa ile karşı karşıya gelen bir Türkiye vardı. Kriz Berlin-Paris ekseniyle yaşanmaktaydı. Mültecilerse aradaki en önemli sorundu. Afganistan ve Taliban meselesi de aynı parantezdeydi. A B D hızla çekilerek Avrupa'yı yalnız bırakıyor ve aciz gösteriyordu. Trump Taliban'la nerede görüşüyordu? Katar'da, Doha'da. Yani İngiltere'ye çok yakın bir koordinatta. Peki Taliban kimlerle sıcak temas kurulabileceğini açıklıyordu? Katar, Türkiye, Çin. Kabil konuşulurken Almanların büyükelçisi ölüyordu. Çok ilginç, dengeler üzerinde mücadele sürüyordu belliydi. Önemli bir şey daha oluyordu. Başbakan Erdoğan, Daha Adil Bir Dünya Mümkün isimli kitabını çıkarıyordu. Çok kutuplu, çok merkezli, çok kültürlü, daha adil bir dünya mümkün diyordu. Değişimi önden anlatıyordu. Çok şeyin değişeceğinin işaretlerini paylaşıyordu, anlayana tabii. Ergün Diler.
İbrahim Karagül. A B D Suriye'den de çekilecek. Birleşik Arap Emirlikleri niye Türkiye'ye yaklaştı? Bin Zayed bile gördü. Akşener, Kılıçdaroğlu için çok sürpriz olacak. A B D'nin Afganistan'dan kaçar gibi çekilmesinin Türkiye'de soğukkanlı bir değerlendirmesi olamadı. Korkunç bir gürültü çıkarıldı. A B D ve Avrupa'nın çizdiği Taliban algısıyla bütün gerçekler gölgelendi. Amaçlanan da oydu. Büyük ülkeler kendi oyununu oynasın, Türkiye'nin eli kolu bağlı kalsın istediler. Bu amaçla yine içerideki ekiplerini harekete geçirdiler. Kör ve sağır bırakmak istediler. yirmi yıldır devam eden ve Batı'nın ülkeleri işgal gerekçesi olarak küresel terörle mücadele olarak pazarlanan yirmi birinci yüzyılın en büyük yalanının zihinleri nasıl felç ettiğini bu olayda bir kez daha gördük. Batı Roma İmparatorluğu yirmi birinci yüzyılda bir kez daha çöküyor. Ama durum böyle değil. Bütün ülkeler Batı'nın ve A B D'nin gerilemesi üzerine yeni bir hesap kuruyor. Onların bıraktığı boşlukları, ülkeleri, coğrafyaları, güç alanlarını doldurmaya çalışıyor. Çünkü Batı'nın küresel saltanatının bittiğini, bir daha tek başına dünya düzeni kuramayacağını, Amerikan yüzyılı için yola çıkanların Atlas Okyanusu'na dönmeye başladığını, kendi sınırlarına çekilmek zorunda kalacağını görüyor. Son iki dünya savaşından çok daha sarsıcı bir güç kayması yaşanıyor çünkü. Batı Roma İmparatorluğu bir kez daha çöküyor. Eskinin imparatorlukları büyük iddialarla yirmi birinci yüzyıla dönüyor cümlesini çok ciddiye alın. Doğu Roma'yı silen biz yerimizde mi duracaktık? Hal böyleyken Doğu Roma İmparatorluğu'nu tarihten silen Osmanlı'nın devamı Türkiye'yi bütün bunlardan uzak tutmak isteyenler içeride ve dışarıda oyun üstüne oyun, entrika üstüne entrika planlıyor. Şükür ki yüzyıllara şekil veren siyasi akıl yeniden sahnede. Aksi takdirde dünya yeniden kurulacak, Türkiye yirmi birinci yüzyılı da kaybedecekti. O zaman haritaya tekrar bakalım. A B D Afganistan'da yenildi, kaybetti. Bu net. Ve yirmi yıl sonra çekildi. Çünkü Afganistan dünyanın bütün imparatorlukları için mezardır. A B D için de öyle oldu. Çekilme, gerileme, Kabil'den kaçıştan sonra çok daha dramatik bir hal alacak. A B D'nin ikinci kaçışı Suriye'den. Bir sabah ansızın onları satacak. A B D ve Batı Orta Asya'yı kaybetti. Güney Asya'yı da kaybedecek. Pakistan'da da tutunamayacak. Endonezya'ya kadar bütün Güney kuşağında etkisini yitirecek. Ama asıl sarsıcı çekilmeleri Orta Doğu'da yaşayacağız. Afganistan'dan sonra ikinci kaçışı Suriye'de göreceğiz. Bir sabah ansızın apar topar gittiklerine şahit olacağız. Bunun güçlü işaretleri şimdiden ortaya çıktı. A B D'ye umut bağlayıp harita çizenler, İran sınırından Akdeniz'e tampon planları yapanlar, Türkiye'yi güneyden vuranlar o zaman sahipsiz kalacak. Kendilerine yeni adresler aramak zorunda kalacak.
Onlara Türkiye'yi durdurma görevi verildi. Her yerde Türkiye karşıtı cephe kurdular. Küresel ve bölgesel güç kaymalarının yol açtığı depremler etkisini bizim coğrafyada çabuk gösterdi. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır, Bahreyn gibi ülkelerdeki hareketliliğe dikkat çekmek istiyorum. A B D ve İsrail bu ülkeleri Türkiye'ye karşı bir cephe olarak formatladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin FETÖ ve P K K'ya destekten Türkiye içindeki muhalefeti fonlamaya, bütün coğrafyada Türkiye karşıtı cepheler açmaktan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devirme planlarına kadar korkunç kötülükleri oldu. Birleşik Arap Emirlikleri neden Türkiye ile yakınlaşmaya çalışıyor? Bu ülkeler Türkiye'yi durdurma projesinin bölgesel rolünü üstlendiler. Ama Afganistan denklemi hesapları bozdu. Hepsini yeni arayışlara itti. Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri önce Katar'la ilişkilerini yumuşatmaya başladı, sonra Türkiye ile yakınlaşma sürecine girdi. Son haftalarda Katar merkezli yoğun bir mekik diplomasisi izledik. Oradan Türkiye'ye bir kapı açtılar ki Birleşik Arap Emirlikleri doğrudan Türkiye'ye yöneldi. Oysa Birleşik Arap Emirlikleri ve Muhammed Bin Zayed hayatını Erdoğan ve Türkiye düşmanlığına adayan kişidir. Peki ne değişti, niye döndüler? Bunların tamamı A B D'ye güvenin zedelenmesiyle alakalıdır. Bu ülkeler A B D'nin kendilerini koruyamayacağını, bölgedeki gücünü azaltacağını gördüler. Yine bu ülkeler ne yaparlarsa yapsınlar Türkiye'ye geri adım attıramadıklarını, Ankara'nın her alanda başarılı sonuçlar aldığını gördüler. Türkiye'nin Atlantik'ten Asya'ya kadar olağanüstü güç sıçraması yaptığını, güç kaymalarından çok etkili kazanımlar elde ettiğini, yükselişinin ve etkisinin devam edeceğini gördüler. Ayrıca sadece İsrail'e yakın olmanın Arap-İran krizinde etkili sonuçlar üretemediğini, İsrail'in sadece bu korkuyu kullandığını anladılar. Türkiye için büyük zafer. Bölgesel cephe dağıldı. Bölge ülkelerinin Türkiye'ye yaklaşması bir zaferdir. Türkiye zaten bu yakınlaşmayı hep istedi. Düşmanlığa düşmanca tepki vermedi. Karşıt pozisyon alan onlar oldu. Ama buradan bir yere gidilemeyeceği anlaşıldı. Yeni rüzgar çok geniş bir coğrafyada Türkiye'ye yeni alanlar açacak. Hem ekonomik hem jeopolitik. İhtiyatlı iyimserlikle bu yakınlaşmaya kapılar açılacak. Afganistan'da mutlaka olacağız. Çünkü Afganistan'da olmakla Körfez cephesinin yakınlık çabası aynı bütünün unsurları. Birleşik Arap Emirlikleri Bin Zayed bile gördü. Kılıçdaroğlu ve Akşener ne zaman görecek? Açık söyleyelim, Batı'dan durduramadılar. Körfez cephesi kurdular, durduramadılar. İçeride cepheler kurdular, durduramazlar. Çünkü yirmi birinci yüzyılın güç haritasında Türkiye merkez ülkedir. Bu önlenebilir bir şey değildir. Herkes hesabını gerçekler üzerine kursun. Kabil Havalimanı'nda yaşananlardan en çok içerideki muhalefet ders almalı.
Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed Bin Zayed bile gördü, FETÖ ve P K K'yı sattı satacak. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ne zaman görecek? FETÖ ve P K K desteğiyle hiçbir yere gidilemeyeceğini, A B D'den sinyal bekleyerek Türkiye'de iktidar olunamayacağını ne zaman anlayacak? Bence algılayamayacaklar. İbrahim Karagül.